Ben elektrik mühendisi Fehmi Aslan Doğan. Vücut elektriğinin insan yaşamındaki öneminden bahsedeceğim. Önümüzde iki bardak günlük içtiğimiz su var. Biri olduğu gibi kalsın, diğerine üç damla alkamini ilave edelim. bir, iki, üç. Hiçbir şey ilave etmediğimiz bardağa fişi sokalım. Gördüğünüz gibi yanmadı. İşte günlük içtiğimiz su da yeterli mineral olmadığında vücut enerjimizi iletmez, bize faydası olmaz. üç damla alkamine ilave ettiğimiz bardakta ise organik mineraller elektriği ileterek gördüğünüz gibi lambayı yaktı. Minerallerin diğer bir görevi de vitaminleri, proteinleri, glukozu beyne ve tüm organlara taşımaktır. Alkamine pH yedi, pH yedi nokta sekiz olan suyun pH'i on, ona çıkararak vücuttaki yağları eritir, kilo verdirir. Toksinleri vücuttan atarak bağışıklığı güçlendirir ve virüslere karşı korur. Alkamine'nin bu özelliği dünyada hiçbir pH damlasında yoktur.